Kripto parada değer kaybı düşüyor. Önce Elon Musk'ın açıklaması, sonra da Çin'den gelen madencilik yasağı büyük bir darbe indirdi. Peki bundan sonra ne olacak? Tüm bunları konuşacağız. Bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la. Sayın Kırık, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Şimdi dijital paranın, kripto paranın sonu mu geliyor? Bununla başlayayım.
Evet, tabii kripto paraların değeri artık kripto varlıklarda denetimin sıklaşması ve tabii ki Çin'de madenciliğin önüne geçilmesi sebebiyle büyük bir düşüş yaşadığını ifade edebilmek mümkün ve bugün Çin'in Başbakan Yardımcısı Liu He'nin de yapmış olduğu bir açıklama var. Kripto para madenciliğini hedef alan kısıtlamaların devam edeceğini ifade etti ve dünya kripto madenciliğinin de %70'inin Çin'de gerçekleştireceğini ifade ettiğimizde hakikaten bu oranın ne kadar ciddi olduğunu görebiliriz ve yine Elon Musk'ın dün bir atmış olduğu tweet vardı efendim. Elon Musk bir kırık kalp paylaşımı yaptı. Bu sebeple de Bitcoin özellikle şu aşamada da 36.600 dolara kadar geriledi ve son 24 saatte yatırımcısına %4.8 oranında bir değer kaybettirdi. Ethereum'daki günlük düşüş de yine %7'liği, Dogecoin'deki gerileme ise %13'ü aşmış durumda ve Musk'ın tweetinin ardından kripto paraların toplam değeri de 14 milyar dolar eridi. Bu ne demek Gülden Hanım? Yani giderek kripto para değerinin düştüğü ve insanların burada çok büyük yatırımlarına çok büyük karşılık alamayarak kaybettiklerini gözler önüne seriyor. Dikkat ederseniz Mayıs ayı civarında 36.600 dolardı Bitcoin. Ama Amerika'daki bu artan enflasyon endişelerinin etkisiyle iyi bir başlangıç da yapılmamıştı. Dün kısa bir süreliğine 39.500 doları aştı.
Evet.
Dünyanın en büyük kripto parasındaki gözler ve şu an işte dediğim gibi efendim 36.000 40.000 arasında gidip geliyor. 36.000 40.000 dolar arasında gidip geliyor. Az önce TGRT Haber'de de zaten gördük efendim, değerleri izledik.
Evet. Şimdi aslında Sayın Kırık, merak ettiğimiz şu, kripto paralarla ilgili esen o büyük rüzgarı hepimiz biliyoruz.
O yüzden buyurun.
Çok konuşuldu, düzenleme gelsin mi gelmesin mi, bazı düzenlemeler yapıldı. Ama ne oldu da biz bugün acaba kripto paranın artık sonu mu geliyor size soruyoruz.
Evet, şimdi tabii bugün Elon Musk'ın özellikle açıklamaları ve tabii ki artık araç alım satımında bu biliyorsunuz Tesla'nın Bitcoin'i kullanmayacağını ifade etmesi, çevresel anlamda çok yüksek elektrik gücünün harcanması ve ister istemez devletlerin kontrol ve denetim mekanizmalarını ortaya çıkartması kripto paraların artık bir kontrol altına alınacağının işaretlerini veriyordu. Madencilik de kripto paralar açısından son derece önemli. Bunun için enerjiye ihtiyaç var. Dolayısıyla bunların hepsi bir araya geldi ve her ekonomi hükümetin kendi para biriminden uzak denetimde olan bu kripto paralara karşı çıkmaya başladı efendim. Hem Dış baskılar hem iç baskılar. Bu tabii ki ister istemez gelecekte bu merkezi yasaların geleceği yavaş yavaş Türkiye'de ve dünyada kripto paraların denetim altına girmesi, hukuki düzenlemelerin gelmesi ister istemez insanlar da artık istediği gibi buralarda işte para yatırırım, çıkartırım, ondan sonra bunu alırım, bunu alırım.
Evet.
Vergilendirme tabii ki Gülden Hanımcığım, vergilendirmenin de çok önemli bir etmen olduğunu görüyoruz. Çünkü kripto para birimlerinde vergilendirme söz konusu değildi. Çünkü anonim üzerinden biz cüzdanlarımıza sokuyorduk.
Doğru.
Hesaplarımız anonim. Evet, bir cüzdandan başkasına akıyor ama para nereden geldi, nereden çıktı? Bunları sizin yayınlarınızda da konuşmuştuk hatırlarsanız.
Tabii. Evet.
Kara para aklamalarda kullanıldığını ifade etmiştik efendim. Yasa dışı yollarda terör örgütlerine bu paraların aktarıldığını belirtmiştik anonim olduğu için hesaplar. Takibini yapamıyorsunuz. Yani para kimden akıyor? Şimdi bir terör örgütüne işte kripto para desteği sağlanıyor ama kim tarafından yapıldı Gülden Hanım bilinmiyor. Bu sadece Türkiye'yi değil bütün devletleri sıkıntı altına sokan bir unsurdu. İster istemez tabii ki bu ölçüm, hacim ve tabii elektrik kullanımı bunlar çok fazla. 2020'de Bitcoin ağı sayesinde 120 gigawatt elektrik tüketilmiş efendim. Ve bu yılda yaklaşık 63 terawatt saate tekabül ediyor. Bu ciddi oranda bir yatırım. Yani bugün elektrik de sonuçta önemli bir kaynak. Yani bir yerde üretim gerçekleşiyor.
Evet.
O üretilen elektrik kripto para olarak karşımıza çıkıyor ve tabii ki bunun bir alım satım değeri de var. Ama Gülden Hanım, bir şeyin fazlası değer kaybettirir. Şu an bakın 2500, dünya genelinde 2500 kripto para biriminin varlığını görüyoruz. Her şirket yavaş yavaş kendi kripto para birimini geliştiriyor. Hatta bazı şirketler 2-3 mesela işte Bitcoin'in alt bir coin'i ortaya çıktı. Şimdi 5000'e çıktı, 6000'e çıktı. Artık fazlalaştı. Sayı fazlalaşınca var olan değer düşüyor. Nicelik artıyor ama nitelik düşmeye başlıyor. Bunun da bir etmen olduğunu görüyoruz. Artık yatırım piyasalarında efendim ciddi dalgalanmalar var. Eskisi gibi insanların yatırımlarını kripto paralarda değil gayrimenkullerde ya da dediğim gibi döviz, altın üzerinde değerlendirildiğini görüyoruz.
Evet.
Zaten bunları çok söylemiştik. Sizle yaptığımız yayınlarda da hep ifade ettik efendim.
Doğru. Evet.
Yani hep biz uyardık aslında TGRT Haber izleyicilerine.
Evet.
Eski kayıtlardan da bunları görebilirler. Burada dürüst olmamız gerekir. Doğalgazın Bitcoin ile paraya çevrilmesi hala emisyon yaratıyor ve bazıları bu uygulamaların fosil yakıt endüstrisine bir sübvansiyon görevi gördüğünü görüyor.
Peki.
Bakalım gelecek günlerde neler karşımıza çıkacak Gülden Hanım.
Evet, gelecek günlerde acaba daha keskin bir şekilde bu soruyu size soracak mıyız? Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ali Murat Kırık, sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için.
Evet. Evet. Ben teşekkür ediyorum Gülden Hanım. İyi yayınlar. Şimdiden iyi hafta sonları dilerim efendim.
Çok teşekkürler sizlere de, sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, devam edelim gün ortası.